Hiç zannetmem 5 katına çıkar. Ben çiftçiyim. Bitirdi bizi ya. Bittik. 3 sene önce 10 lirayla her şeyi alıyordum ama şimdi 1 liraya poşeti dolduramıyorum. Zengini 10 kat yaptık. Köylüyü batırdı sonuçta. Yani ektiğimiz yerine gelsin geri ekemiyoruz. Yorulduğumuz yanımızda kaldı.
Vallahi enflasyon düşer de nasıl düşer biliyor musun? Konya'dan mesela Karaman'dan giriş yapıyorlar. Kişiye koyacak 20 lira. Çıkışta 20 lira her tarafa koyacak. Ancak böyle değilse düşmez. Ben 11 lira maaş alıyorum. Bir de çocuk üniversiteye okuyor. Ne yaparsan yap.
Düşmez.
Neden?
O taraf bozuk. Suriyelilerden düşer mi?
Çünkü hükümetin düşmanı çok. İçten de dıştan da. Hem içten hem dıştan. Düşürmemek için herkes elinden geleni yapıyor.
20 yılda düşmeyen şimdi mi düşecek?
Fiyatlar yükseliyor, enflasyon düşecek diyor. Kimi kandırıyorlar ki? Düşmesi için milletvekili sayısını 150'ye düşürecekler.
İnşallah düşer abim ya. Biz de onu bekliyoruz yani.
Üretim olmadıkça biraz zor ama.
Hiç zannetmem 5 katına çıkar. Ben çiftçiyim. Bitirdi bizi ya. Bittik. Yani yaşantı bitti. 3 sene önce 10 lirayla her şeyi alıyordum ama şimdi 1 liraya poşeti dolduramıyorum.
Ne olursa düşer sizce?
Düşeceğini de bilmiyorum. Zengini 10 kat yaptık. Köylüyü batırdı sonuçta. Yani ektiğimiz yerine gelsin geri ekemiyoruz. Yorulduğumuz yanımızda kaldı. Halimiz perişan.
İnanıyor musunuz? Enflasyon Türkiye'de %200 ya. Düşmesi mümkün mü? Ne düşüyor? Şu ekmeği geçen sene 20 liraya alıyordum. 67 lira. Şu anda 67 lira. Mümkün mü düşmesi? Olmaz. Zannetmiyorum düşeceğini. Keşke düşse. Ya böyle düşmesi için hükümet zam yapmayacak. Girdilere, benzine, mazota, elektriğe nasıl üretecek adam? Ondan dolayı enflasyon oluyor. Onlara yapmaz. Onda mecbur yapacak. Dıştan alıyorum petrolü. Kendimizin çıkardığının bir aslasları yok. Çok zor. Biz 1960'lardan geliyoruz, 50'lerden geliyorum ben. Çok enflasyon gördük. Demirel'in lafları. 30 sene Demirel oyaladı bu memleketi. 30 senede Tayyip oyalar. Bizim ömrüm bitti.
Her geçen gün enflasyon oluyor. Fiyatlar yükseliyor, enflasyon düşecek diyor. Kimi kandırıyorlar ki?
Düşmesi için ne olması gerekiyor?
Düşmesi için milletvekili sayısını 150'ye düşürecekler. Efendim partilerin şeyden, bütçeden yardım alıyorlar, onu kaldıracaklar. Efendime söyleyeyim, çalma, efendim israfı kaldıracaklar. O zaman enflasyon düşer. Milletin şeyde geliri de seviyesi de yükselir. Bu şartlarda herkes çalıyor, herkes götürüyor. Çalan çalan, ülkede devlet yok ki, mafya var. Mafya olunca sonuç bu oluyor. Havuza diyelim 1000 lira giriyorsa 2000 lira çıkıyor. Ora bura yani israfa.
O ülke kalkınır mı? O ülkede huzur olur mu? İşte olmuyor. Şuna bak, 17 bin lira diyor asgari ücreti, zam vermiyorlar. Dünya standartlarına uygunmuş. Mehmet Şimşek öyle söylüyor. O zaman siz niye bu kadar maaş alıyorsunuz? 100, 200, 300, 500 alıyorsunuz. Siz de bizim gibi 17 bin lira alın, geçinin. Resmen milletin aklıyla dalga geçiyorlar.
Söyledi. Sizce düşer mi?
Vallahi enflasyon düşer de nasıl düşer biliyor musun? Konya'dan mesela Karaman'dan giriş yapıyorlar. Kişe koyacak 20 lira. Çıkışta 20 lira, her tarafa koyacak. Ancak böyle değilse düşmez. Ben 11 lira maaş alıyorum. Bir de çocuk üniversiteye okuyor. Ne yaparsan yap. 11 lira maaş al. 11 200, 11 20 lira maaş alıyorum. İstersen bankamatik hesabını vereyim. Gidin İş Bankası'na sorun. Kaç para aldım belli olur. Beraber gidelim hadi. Sabah patates, öğlen patates, akşam patates.
Düşmez.
Neden?
Çünkü hükümetin düşmanı çok. İçten de dıştan da. Hem içten hem dıştan. Düşürmemek için herkes elinden geleni yapıyor.
Düşmesi için ne olması gerek sizce?
Düşmesi için Amerika ne diyorsa, İsrail ne diyorsa onları yapmamız lazım. Yoksa düşürmezler yani.
Ne gibi şeyler mesela?
Ne gibi şeyler? Onlar ne derse biz onların emrinde yaşamın. Teröristlerle uğraşmamamız lazım. Kendin üretmemen lazım silahları bilmem ne. Onlardan satın alman lazım. Öyle olunca düşürmezler. Çünkü herkes bize düşman yani. Öyle olunca düşmez, enflasyon düşmez.
Düşmez.
Neden?
O taraf bozuk. Suriyelilerden düşer mi? Suriyeli kişilik düşer.
Düşmesi için ne olması lazım?
Suriyeli küçük, Suriyeli.
Neler olması?
Suriyeli Konya'da, Türkiye'de gidecek. Başbakan yapacağı işi bu. Emeklilere zamı yapacak. Yapmazsa sıkıntılı. Kimi evi var, kimi evi yok. Kimi evi kira. Oğlum böyle. 10 liraya kim geçiniyor?
Zannetmiyorum.
Neden?
Geçmişten bugüne kadar geldiğimiz günler belli değil mi? Yani 20 yılda düşmeyen şimdi mi düşecek? Eğer bir sihirli değnekleri varsa olabilir. Hükümet giderse düşer.
İnşallah düşer abim ya. Biz de onu bekliyoruz yani.
Ne olursa düşebilir sizce enflasyon? Ne olması bekliyorsunuz?
Vallahi pahalılık var ortada. Yani kimsenin gücü yetmiyor yani hiçbir şey alamıyoruz. Yani her şey ucuzlasa iyi olur tabii. Yani onu bekliyoruz.
Düşer herhalde ya.
Ne olursa düşer sizce?
Yani şimdi üretim olmadıkça biraz zor ama önemli olan üretim. Yani ülkede üretim olması lazım. Yani tüketim halkı olmuşuz ama üretim pek şey yok. Biz yurt dışından geliyoruz. Almanya'yı biliyorsunuz yani. Ha şu anda Almanya'da da pek nahoş değil ama Altyapı sağlam olduğu için pek sıkıntısı yok yani. Ya abi hissedilene bakacaksın. Ben ticaretle uğraşıyorum. Benim işim %70 gerilemiş. Bu neden olur? Enflasyon yüksek. Şimdi onlar diyorlar ki %5, %8, %10. Ben %60 hissediyorum. Önemli olan o, biliyor musun? Şimdi memlekette inanın Almanya'nın herhangi bir şehrinde, büyük şehrinde, Berlin gibi, Frankfurt gibi, Düsseldorf gibi, Dortmund gibi şu kadar yoğun çarşıda pazarda insan göremezsiniz. Şimdi burada şöyle bir şey var. Diyorlar ki siz işte euroyu bozuyor. Ya benim için de ucuz olmamış, kalmamış bu memleket yani. Ben euromu bozduruyorum ama euronun da bozdurduğum paranın da ona göre gideri var. Geçen sene 5 liraya aldım, bu sene 25 lira olmuş. Benim euromun bozdurmamın ne şey var? Gurbetçi için de pahalı. Aynen. Ben geçen senelerde sent olarak 99 sente, 95 sente mazot alıyordum. Bu sene 120 sent. Benim için de pahalanmış yani. Ama işte ülkede şöyle bir şey var. Vatandaşın söylediğiyle yaşadığı birbirini tutmuyor. Şu insanların yoğunluğuna bakın Allah aşkına. Bugün günlerden pazar, hafta arası yani. Bu insanlar çalışması lazım, mesaiye gitmesi lazım, öyle değil mi? Ama yoğunluğa bakın Allah aşkına. Avrupa'nın herhangi bir ülkesinde, herhangi bir büyük şehrinde bu yoğunluğu göremezsiniz. Mümkün değil. Herkes çalışıyor. Herkes mesaide. Bu yoğunluk şimdi gün içinde değil bu ülkede. Akşam gel akşam da aynı. Gece gel gece de aynı. Yani 24 saat yoğunluk. Öyle değil mi? Tamam, amenna. Yani şu anki ekonomik krizde, dünya ekonomik krizde. Ha Türkiye biraz ağır atlatıyor. Amenna. Dünya şu an ekonomik krizde. Yani bu ekonomik sistem yürümedi dünyada. Ama nasıl yaparlar? Nasıl düzeltirler? Ama Türkiye'de üretim olmadıkça ekonomi düzelmez yani.
Düşmez.
Neden?
Vallahi halk böyle sakin olursa hükümet ne derse desin yani. Hükümet bir şey de yapacağı yok yani.
Seslerini çıkarsınlar diyorsun.
Çıkarsınlar. Ben Avrupa'da yaşıyorum. Yani hakikaten bir pahalılık var yani.
Ne olursa düşer sizce enflasyon?
Vallahi bir fikrim yok o konuda.
Bizden belli değil mi? Çok zor durumdayız. Kira ödeyemiyoruz. 10 milyar maaş alıyoruz. Evimize 7,5 milyar istiyorlar. Elimde öksüz torunum var. Annesi bıraktı gitti. Daha ben sana ne diyeyim? Engelliyim, engelli maaşı vermezler. Bunları mı sonra söyleyeceğim ne bilmiyorum da. İşte böyle vallahi. Bu vaziyette zor. Zor.
Ne olursa düzelir sizce?
İşte anladığın giderse belki. Anladın? Vallahi biz ne boğazımızı alıp yiyebiliyoruz ne üstümüze bir ceket alabiliyoruz. Torun var yok bilmez 6 yaşında. Biz ona yetiştiremiyoruz. 7,5 milyar kira. Aldığımızda 10.300. Sen geçinebilen. İşte öyle bir rahatsızım, ilaçlarım var çoğu paralı. Çok zor durumdayım ya. Yani yiyecek ekmeğe muhtaç mısın desen muhtacız ya. Böyle kuzum.